Cilde yediriyoruz. Fazlasını şu şekilde kabasını alıyorum. Tarayıp tekrar yediriyorum. Mümkün mertebe saç dipleri ürünü yemesi lazım. Ve saç hiçbir şekilde renk almadığı için bu saç tonuna uyumlu olacak. Bunu yıkanınca giden kapatıcıların kalıcı hali olarak düşünebiliriz. Bu saç çıkarmıyor, saç beslemiyor, saça zarar da vermiyor. Bazen mucize bekleniyor bu üründen. Sadece yıkanınca çıkmayan bir kapatıcı bu. Tane tane sürdük. Bu bölgeyi ayırdık, sürdük. Şimdi genel eşitlemesini yapıyoruz. Her tarafı taradık. Güzel bir şekilde diplere masaj yapar gibi ürünü yediriyoruz. Ve yine dibin hava almasını sağlıyoruz. Ve artık bir 10 dakika kadar kurumaya saçı bırakıyoruz. Uygulamamız 3 dakika sürdü. Özgür yaklaşırsan bu renk tonu ilk şampuanda olacak. Ürünü uyguladık. 10 dakika kadar beklettik. Az önce buralarda hiç saç yoktu. Bölge dolu dolu şu an. Teşekkür ederim.